Orta alanda Yusuf'u topla buluşturdu. Ali Uğuz yerde kalmış. Uzaktan kaleye doğru gönderilen top üstten out. Yazılı aşağı takımı hızlı atak. Nusret topla geldi. Pası kaptan uzaktan vurdu kaleci. İkinci pozisyon Enes vuruyor bir kez daha kaleci. Köşe alanda kontrol etti topu Furkan. Dışarıya doğru. Bir şut savunmadan döndü taç. Kafayla karşılanan top sekti Yakup. Kafayla çevirme düşüncesi Nusret'in önünde kaldı Nusret. Şut açısı arıyor, dışarıya çevrilen top Yusuf vurdu üstten out. Kaleci Ömer kontrol ediyor. Ali Uğuz beklenmedik bir şut çıkardı. Enes, baskı var Enes'e. Top Furkan'ın önünde kaldı. Furkan vuruyor, top ağlara gidiyor. Furkan Sungur. Yazılı takımı bir Enes'e. Top Furkan'ın önünde kaldı. Furkan vuruyor, top ağlara gidiyor. Furkan Sungur. Yasin. Pası Faruk. Faruk sürdü topu. Faruk çevirdi kaleci. İkinci hamle uzaklaştırılıyor top taç. Yusuf kullan taç atışını, tek top. Tekrar Yusuf'un önünde Yusuf. Kaleciyle karşı karşıya vurdu. Ömer kalesinde büyümeye devam ediyor. Düzeltiyorum. Yasin'in pası Nusret. Nusret. En sağda Yusuf'u topla buluşturdu. Yusuf şut şansı bastı topun üstüne. Sol ayak vuruş kaleci. Mustafa Uğuz. Hakemden işaret geldi. Faruk. Faruk. Sığındı rakibinden Faruk içeriye çevirdi. Seken top uzaklaştırılıyor. Sarı kart Ali Uğuz'a çıkıyor ve Yusuf'a çıkıyor. Pasında hata var. Top Nusret'te. Şimdi araya giren Ekrem sağ kanatta Musa'yı topla buluşturdu. Musa içeriye çevirdi. Ekrem topu ağlara gönderiyor. Ekrem Yaşar fark 2'ye çıkıyor.
Burada Ekrem topu ağlara gönderiyor. Ekrem Yaşar fark 2'ye çıkıyor. Mustafa pasında hata var, Semih girdi araya. Avantaj sürüyor. Musa şutası arıyor. Musa vurdu, savunmadan döndü, korner. Yaman kafayla karşıladı. Nusret. Yusuf harika sıyrıldı. Yusuf sol ayak vuruş yandan out. Şimdi hızlı atak şansı Karahacılı takımı için. Yusuf tek top. Nusret kaleciyle karşı karşıya. Nusret, Ömer. Ömer kalesini gole kapamaya devam. Topun başında Faruk var. Yusuf var. Faruk bas topun üstüne. Faruk'un plasesi. Yusuf atıyor golü. Fark 1'e iniyor. Yusuf Tazecan. Faruk bas topun üstüne. Faruk'un plasesi. Yusuf atıyor golü. Fark 1'e iniyor. Karahacılı takımında Faruk. Tek top Egemen. Egemen. Sol kanattan girdi ceza sahasına doğru. Yandan out. Serbest vuruşu Yaman kullanıyor. Yaman ceza alanına doğru gönderdi, üstten out. Top out'a gidiyor. Şimdi Furkan. Furkan tek topu kısa kaldı. Mustafa, Yusuf kaleye baktı. Yusuf uzaktan vuruyor, direkten dışarıda. Kiminden Musa bas topun üstüne. Musa kaleciyle karşı karşıya, Ömer Şahin. Öncesinde bir endirekt serbest vuruş belirliyor maçın hakemi Murat Keçe. Serbest vuruş Karahacılı'nın. Yusuf kaleye doğru gönderdi. Direkten dışarıda. Sıyrıldı. Penaltı. Hakem beyaz noktayı gösteriyor. Ekrem yerde kalmıştı. Topun başında İsmail var. İsmail geldi topun üstüne. İsmail vuruyor, 3-1. İsmail Güvenç farkı 2'ye çıkıyor. Takımını rahatlatıyor. İsmail geldi topun üstüne. İsmail vuruyor, 3-1.
İsmail Güvenç var. Tekrar Egemen. Egemen kaptırdı topu. İsmail. İsmail'den şık pas. Ekrem. Tek top İsmail. Bir daha Ekrem içeriye çevrildi. Mustafa girdi araya. Taç. Mücadelenin sonuna 3 dakikalık ekleme var. Kafayla çevrilen top Ömer Şahin. Egemen Yusuf. Yusuf. Faul var. Yaman kartı görüyor. Yazılı takımında Yaman Öztürk. Topun başında Yusuf var. Yusuf. Şut! Kaleci Mustafa korner. Yusuf etkili şutlar çıkarmaya devam ediyor.